Osman Bey tarafından 1298'de fethedilen ve Osmanlı Devleti'nin ileriki zamanlarda ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için demir madenini işlediği merkez aşağıdakilerden hangisidir? Bilecik. Orhan Bey zamanında Rumeli'ye ilk iskan gerçekleştirilmiş ve göçer evler veya Kara Arap olarak adlandırılan bir grup Türk göçebesi 1357'de Gelibolu yöresine ve daha sonra da Hayrabolu'ya göç yoluyla yerleştirilmiştir. Osmanlı kaynaklarında göçer evler veya Arap, Kara Arap olarak adlandırılan bu Türk göçebe grubu hangisi bir bakalım. Tamamen bilgi sorusu. Göçer evler, Kara Arap. Rumeli'ye ilk iskan gerçekleştiriliyor. İskanı gerçekleştirirken biz ne yapıyorduk? En yakın yerdeki, o bölgeye yakın yerden iskanı gerçekleştiriyorduk. Ve nereye oluyormuş bu? Rumeli ilk iskan. Bunlar da hangisi Rumeli'ye daha yakın? Karesioğulları. Aslında mantığımızla yapabileceğimiz bir soruydu. Ünlü tarihçi Gibbos'un padişahlığı boyunca Hristiyanlara papalıktan daha iyi muamele etmiştir diyerek hoşgörü anlayışını vurguladığı Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? 1. Murat. Aşağıdakilerden hangisi belirtilen bu kazanımların elde edilmesinde etkili olmuştur bakalım. Osmanlı'nın Avrupa üzerindeki baskısı arttı. Avrupa'da Macarlar etkisiz duruma getirildi. Eflak ve Boğdan Osmanlı üstünlüğünü tanıdı. Bulgar Krallığı'na tamamen son verildi. Nerede? Niğbolu Savaşı'nda. Osmanlı Devleti'nde hangi padişah döneminde Culus bahşişinin ilmiye sınıfına da verilmesi adet haline gelmiştir? Biz neyi biliyoruz? Ne yükselmede ne kuruluşta böyle bir şey olmadı. O zaman bakalım. Yükselme, yükselme, yükselme. İkinci Beyazıt, yükselme. O zaman ne kalıyor geriye? İkinci Selim. Yani diğer bildiklerinizden bilmediklerinize de gitmenizi isteyebilir ÖSYM. Culus bahşişinin ilmiye sınıfına da verilmesini adet haline getiren 1484'te Sultan II. Beyazıt'tan yeni kıtaların keşfi için gemi yardımı isteyen ancak talebi Sultan tarafından reddedilen ünlü denizci aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi? Kristof Kolomb. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde aşağıdakilerden hangisi Avrupa Hristiyan İttifakı'nı bozmaya yönelik atılan adımlar arasında yer almaz? Yükselme dönemi. Fatih'in Ortodokslara dini hürriyet tanıması. Venediklilere ticari imtiyazların verilmesi. Fransa'ya kapitülasyonların verilmesi. Fatih'in Avrupa'ya seferler düzenlemesi. Fransa'ya verilen kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi ne zamandı? 1. Mahmut. Bize neyi soruyor? Yükselme dönemine. O yüzden cevabımız E.
1574'te aşağıdakilerden hangisinin fethi ile Osmanlı'nın Kuzey Afrika ve Batı Akdeniz'de hakimiyeti pekişti? Tunus. Unutmayın ki İnebahtı Savaşı vardı. İnebahtı Deniz Savaşı'nda donanmamız kaybedildi. Yandı. Öyle diyelim, yandı. Donanmamızı yaktılar. Biz de bunun üzerine ne yaptık? Osmanlı donanması toparlandı. Kaptanı Derya Kılıç Ali Paşa komutasında Tunus'a sefer düzenledik. Peki ne oldu? 1574 yılında Tunus kesin olarak fethedildi. Tunus'un fethiyle ne oldu? Osmanlı Devleti İnebahtı yenilgisinin moral bozukluğunu üzerinden attı. Osmanlı'nın Akdeniz'deki gücü pekişti. Osmanlı Devleti'nde Otranto Seferi aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde gerçekleştirilmiştir? 2. Mehmet. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde Balkanlarda fethedilen yerler arasında yer almaz? Şimdi bakalım sırasıyla Mora. Mora neredeydi? Mora Balkanlarda fethedilen yerlerden biri. Eflak, Eflak da öyle. Arnavutluk, o da öyle. Amasra Dursun, Bosna Hersek, o da Rumeli'de. Yani Balkanlarda. Amasra nerede? Anadolu'da. Şimdi Fatih'in Anadolu'da aldığı yerler İstanbul, Amasra, Sinop, Konya, Doğu Anadolu. Yani Otlukbeli Savaşı'yla Akkoyunlar bitti. Rumeli'de alınan yerler Sırbistan, Mora, Eflak, Bosna Hersek, Boğdan, Arnavutluk. Denizlerde alınan yerler Ege Adaları, Limni, Eğriboz, Taşoz, Semadirek, İmroz, Midilli Adaları, Yunan Adaları var aldığı, Kefalonya, Ayamavra, Zanta Adaları, Kırım. Şimdi denizlerde alınan yerler Ege Adaları ile Yunan Adaları, bir de Kırım. Kırım'ı alıyor, Karadeniz'i Türk Gölü haline getiriyor. Rumeli'de Balkanlarda aldığı yerler Sırbistan, Mora, Eflak, Bosna Hersek, Boğdan, Arnavutluk. Belgrad'ı aldı mı? Yok. Rodos'u alabildi mi? Hayır. Anadolu'da alınan yerler İstanbul, Amasra, Sinop, Konya, Doğu Anadolu. Neresi? Akkoyunlarla savaştı, kazandı. Cevabımız D. Bu ayrım önemli. Kanuni'nin torunlarının ve Telli Hasan Paşa'nın şehit olduğu felaket nedeniyle Kulpa Bozgunu, Bozgun Yılı olarak tarihe geçen yıl aşağıdakilerden hangisidir?
1593. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin genel özellikleri arasında yer almaz? Osmanlı tarihi Anadolu tarihinin 4. bölümünü oluşturur. Türk devletleri içinde en uzun yaşayan ve geniş sınırlara ulaşan devlettir. Kültür ve Uygurluk alanında Uygurlardan sonra önemli ilerleme kat eden devlettir, kalsın. Türk devletleri içinde merkezi otoritesi en güçlü olandır. Şer'i hukuk ile yönetildiğinden teokratik, mutlak egemenlik haklarını hükümdar kullandığından monarşik devlet yapısı görülür. Kültür ve uygarlık alanında Uygurlardan sonra diyor, yani Uygurlar birinciymiş de kültür ve uygarlıkta. Osmanlı onlardan bir tık gerideymiş, ikinciymiş. İfade olarak yanlış olduğundan cevabımız C. Türk devletleri arasında en güzel kültür ve medeniyete sahip olan nedir? Osmanlı Devleti. En genişine kim sahip? Yine Osmanlı Devleti. Gaza, İslamiyet'i yaymak ve dış tehlikelere karşı korumak amacıyla yapılan savaşlardır. Buna göre nokta nokta tehliklerinden hangilerinin gaza politikası uyguladığı söylenebilir? Osmanoğulları evet. Germiyanoğulları kime karşı savaşmış? Germiyanoğullarının savaşacağı bir Hristiyan devlet mi varmış? Gayrimüslim devlet mi varmış? Dulkadiroğulları desen Türk devletleri arasında yaşıyor. Gaza yapacağı bir yer mi var? Yok. O yüzden cevabımız A. Osmanlılar 1388'de Ploçnik'te aşağıdakilerden hangisine karşı mağlup olmuştur? Eflak, Bosna, Macar, Bulgar, Erdel. Cevabımız ne? Bosna Krallığı. Bosna Krallığı Osmanlı'yı Ploçnik bozgunu ile mağlup etmiştir. Bizans İmparatoru Manuel'in İstanbul'da bir Türk mahallesinin kurulmasını kabul etmek mecburiyetinde kaldığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Niğbolu Savaşı. Kuşatma altındaki oğlunu kurtarmak için Orhan Bey'den yardım isteyen Bizans İmparatoru aşağıdakilerden hangisi? Kantakuzen. Orhan Bey döneminde yaşanan nokta nokta gelişmelerinden hangileri beylikten devlet aşamasına geçildiğine kanıttır? İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması dursun. İlk düzenli ordunun kurulması, Divan-ı Hümayun'un kurulması. Evet. 2-3 mü var mı var ama biz 1'e de alacağız. Neden? İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması. Beylikten devlet aşamasına geçildiğinin kanıtı mıdır? Kanıtıdır. Neden? Medrese, öğretmen yetiştiriliyor medresede. Medresede yetiştirilen öğretmeni ben ne yapacağım? Ülkemin çerçevesi içinde onları yollayacağım. Yeni öğrenciler yetiştirecek. Ya da yeni öğrenciler gelecek. Ben onları yetiştireceğim devletim için. Devlete okumuş adam lazım. Devlet kademelerine. Defterdar olur, nişancı olur. Bunlar nasıl olacak?
Bunlar kurumsallaşma ile olacak. İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması da bir kurumsallaşmadır. Devletin oluşması bir kurumsallaşmadır. Beylikten devlet aşamasına geçildiğine kanıttır medrese açılması. Cami açılması deseydi hayır. Mesela. Bulgaristan aşağıdakilerden hangisiyle kesin bir şekilde Osmanlı toprağına katılmıştı? Niğbolu Savaşı ile. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? Osmanlı'nın ilk düzenli ordusunun kurulması, ilk kez tımar sisteminin uygulanması, ilk kez buna ne diyelim? Düzenli bir şekilde, sistemli bir şekilde tımar sisteminin uygulanması diyelim. Yani sorunun gelişine göre de sorulabilir. Türk tarihinin ilk medresesinin açılması dursun. Divan örgütünün kurulması, Anadolu siyasi birliğinin sağlanması yolunda ilk adımın atılması. Şimdi dediğim gibi soruda yer almaz diyor, arasında yer almaz. Büyük ihtimal ya ilk kez tımar sistemi diyecek ki Osmanlı, Osman Bey ya da Orhan Bey. Bak bu sorunun gelişine göre. Ama sınavda böyle bir soru gelmez zaten. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da ilk tımar sistemini uygulayan padişahtır demez. Ama böyle bir soruda içinde yer verebilir. Ona göre diğer bilgileri sorgulamamızı sağlar. İlk kez sistemli bir şekilde tımar sistemini uygulayan Orhan Bey aslında. İlk kez tımarı da uygulayan kim? Osman Bey. Türk tarihinin ilk medresesi açılması Karahanlılar. Türk tarihinin ilk medresesi Karahanlılar'da, Semerkant Medresesi. O yüzden bunu alamayız. Türk tarihinin değil, Osmanlı'nın ilk medresesini kim açtı? Orhan Bey. İlk medrese Orhan Bey'di. İlk müderris Davud-u Kayser. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım.